Sarımsak sezonumuz başladı. İki gündür geliyoruz. Taşköprü sarımsağı. Tarlada ne yapıyorum? Ekip başkanıyım. Ekibimle birlikte geliyorum. Ev sahipleri ekiyor, biz dikiyoruz. Şimdi dikimini yapacağız. Sonra çapasını yapacağız. Daha sonra çıkartmasını yapacağız, sökümünü. Biz bu şekilde çalışıyoruz on ay. Traktörle verim veremiyorlar. Yan gidiyor. Elle düz diktiğimiz için daha iyi oluyor. Verimimiz de güzel. Sonra çapası yaparken de yandan çıkıyor. Böyle dik durmuyor. Yan olduğu için verim iyi olmuyor. Şubat'ın beşinde başlıyor. Mart'ın aşağı yukarı on beşine kadar devam ediyor. Çalışıyoruz. Beyaz altın sarımsağımızı yerle buluş, toprakla buluşturduk. İnşallah bol kazancımız olur. Köylüye daha çok versin, köylü de bize versin. Biz köylüyle gayet kardeş gibi çok güzel bir şey ya, ortak yolunu buluyoruz. Onlar bizi çalıştırıyor veya bir para kazanıyoruz. on ay biz normal e, sigortalı işçi gibi paralarını alıyoruz. altı yüz.
Sarımsak dökümle, sökümlerine kadar altı yüz. Dikimini kazımını altı yüzden yapacağız. Herhalde e, sökümde bir zam daha yapacağız. Nasip olur. Biz Taşköprü halkı olarak bu sarımsağı böyle vatandaşa çok güzel bir mükemmel şekilde dikiyoruz ki daha güzel verim versin diye aralıklarını bu şekilde geniş geniş yapıyoruz. İri oluyor.
Zeki Müren de bizi duyuyor mu diyeydi. Filmde diyordu ya.